Ben seni seviyorum.
Ateşi kül gibi. Haydi inat etme bana.
Yaz Şarkısı final bölüm fragmanında neler olacak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aslı ve Kemal'in geçmişteki birlikteliğini saklaması Yaz'ın güvenini sarsar. Yaz'ı en çok üzen şey Murat'ın da bu gerçeği bilip kendisinden gizlemesi olur. Kemal özür dilemenin yollarını ararken Murat her şeyden vazgeçip tüm gerçeği annesiyle paylaşır. Yaz'a da doğru olanın bu olduğunu, artık oyun oynamak istemediğini söyler. Bu konuşma sırasından Yaz'a olan aşkını itiraf etmesi ise her şeyi değiştirir. Yaz ve Kemal'in çiftlik macerası herkesi derinden etkiler ve gözleri de üzerlerine çekerler. Özellikle Neriman ve Emine'nin bu olayın üzerine gitmesi Yaz'ı zor durumda bırakır. Murat yaşadığı kalp kırıklığıyla Yaz'dan uzaklaşmaya çalışırken Yaz yalanı devam ettirmek için tek başına çabalamaya başlar. Bazı şeyleri gizleyerek Kemal ve Aslı'dan yardım ister. Yeni planını Emine'nin kafasındaki soruları gidermek üzerine kurgularken işler ters gider ve kendisini hayatının en büyük boşluğunda buluverir. Yaz Şarkısı dizisinin final yapmamasını isteyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.